Ve bu arada tabii muhalefet partileri de ufak tefek ama önemli sayılabilecek Tayyip Bey'in elini güçlendirecek hatalar yapıyorlar. Zaten Tayyip Bey'in de arzu ettiği şey erken bir seçime gidinceye kadar muhalefet partilerinin yapacağı hatalar üzerine sağlayabileceği 3-4 puanlık bir ekstra oyla erken seçimde iktidarı yakalayabilmekti. Tayyip Bey'in bütün hesabı bence bu. Ve muhtemeldir ki muhalefet hatalarıyla, süreçteki hatalarıyla bunu verebilirler. Şimdi nereye geldik bu noktada biz? Benim kanaatim Tayyip Bey sürekli bu süreç içerisinde ölçümler yaptıracak. Şu anda da yaptırdığından eminim. Yani seçimden bu yana seçmenin oy verme davranışını, özellikle AK Parti'yi terk eden seçmenlerin tekrar geriye dönme şansını araştırıyor. Ben bu süreç içerisinde Tayyip Bey eğer oylarını 44'e 45'e çıkarabileceği ümidini gördüğü anda, alan ölçümlerinden bu sonuçlar çıktığı anda erken seçim ne pahasına olursa olsun önümüzde yaşayacağımız olaydır diye düşünüyorum. Sonbaharın ortasında, Kasım'ın sonunda, başında neyse. Yani Tayyip Bey muhalefetin muhtemel yapabileceği hatalar artı alanda yapılan ölçümler sonucunda 2-3 puanlık bir avaraj sağladığını görürse, ki bunu ölçümlerde görmek mümkündür, görecektir eğer böyle bir şey olursa. Şu anda öyle bir şey yok ama olabilir. Olursa Tayyip Bey kesinlikle CHP ile bir süre bu konuşmaları götürecek ve sonunda da erken seçime gidecektir. Dolayısıyla ben şu anda %75 oranında erken seçimi görüyorum. %25 oranında da bir AKP-CHP koalisyonu ortaya çıkabilir. Ama zihnimin bir köşesinde şöyle bir şey de var. Eğer oyunu arttırmazsa AK Parti bu süreç içerisinde, yani 41'lerden yukarıya doğru tırmanmazsa AK Parti HDP ile de bir direkt veya dışarıdan destekli koalisyon şansını deneyebilir diye düşünüyorum.